Abi merhabalar, hoş geldin.
Merhaba Mustafa.
Abi nasılsın?
İyiyiz çok şükür. Çayın, tütünün ve Neşet Ertaş'ın Rabbine şükrediyoruz her zamanki gibi.
Aynı şekilde abi. Abi şehrimizin altyapı, üst yapı ve bolca çukurlu yolların yanı sıra kültür sanat etkinlikleri eksikliği de var. Peki Adıyaman'da sanatsal faaliyetler anlamında şu an ne durumda?
Yani salon yok öncelikle. Salon olsa herhalde daha çok etkinlik olur diye düşünüyorum. Yani tiyatro, görsel, görsel sanatlar, konserler. Hadi yine yaz geliyor. Adıyaman'ın yazı biraz uzun. Dış alanlarda, dış mekanlarda daha çok etkinlik yapılabilir ama bunlar da konser olabilir belki. İşte bu ay e, Motofest var. beş bine yakın motorlu e, motor kulüplerinden motorcular Adıyaman'a gelecekler. Büyük bir organizasyon, çok önemli bir organizasyon. Ne kadar e, organize olunabilecek o da ayrı bir konu ama önemli bir e, atılım. Adıyaman'da işte Türkiye Petrolleri'nin bir sahnesi var. Halk eğitimi sahnesi var. Işık ve ses problemi var. O yüzden çok kullanılamıyor. İşte Perre Uygulama Oteli'nde bir sahne var. Atıyorum işte bir etkinlik olacak olsa genellikle zaten bu arabası olanlara hitap ediyor. Arabası olmayanların, özellikle dezavantajlı mahallelerde yaşayanların gidebileceği çok da pek alan yok. Onları zaten kimse vatandaştan da saymıyor. Yani böyle bir kitle var şimdi. Bir halk var, bir de vatandaş var. Halk biz işte, yani hiçbir yere gidemeyecek olan adamlar. Vatandaş da belli bir kesim. Bu kesime hitap ediyor her şey. Mesela işte on altı Nisan'da saat yirmi otuzda Türkiye Petrolleri salonunda Gülümseten Hatıralar diye bir oyun var. yirmi otuzda, bak dikkatini çekiyorum. yirmi otuzda araban yoksa buraya gitme ihtimalin minibüs, otobüs bir şekilde yol bulursun da. Oyundan çıktıktan sonra evine nasıl geri döneceksin? Kimse bununla ilgilenmiyor. Bununla ilgili hesap yapmıyor. Haliyle bu tür etkinlikler zaten halka hitap etmiyor. Vatandaşa hitap ediyor. İşte halk vatandaş ayrımını biz burada bilerek yapıyoruz tabii. Arabası olan vatandaşa hitap ediyor. Belli bir gelir seviyesinde olanlara hitap ediyor. Herkes tiyatro izlemesin. Herkesin böyle sinemaya gitmesine gerek yok. Herkes kafelere gitmesin, çay bahçelerine gitmesin. Belli bir kesim gitsin, geri kalanın canı cehenneme. Böyle bir bakış açısı var memleketimizde. Bu kültürel faaliyetler anlamında eksikliğimiz zaten şu anda depremden sonra iyice böyle tavan yaptı. Allah'tan C H P belediyeyi kazandı da C H P'liler bu konularda birazcık daha böyle girişkendir. Sürekli bir şeylere kapıları açarlar.
C H P Belediyesi kültürel faaliyetler, konserler falan düzenleyince haliyle onlarla yarış içerisinde olan, biz daha iyisini yapmalıyız modunda olan işte e, valilik kanadında da birçok faaliyet yapılmaya başlıyor. Belediye bir resim sergisi açıyor mesela, hemen arkasından kültür müdürlüğü açıyor. Belediye bir konser yapıyor, hemen arkasından valilik konser yapıyor. Güzel, süper. Ama alan yok, sahne yok. Problem çok büyük burada. Şey vardı mesela, bizim çocukluğumuzda Nemrut Festivali yapılırdı. İşte devletin tüm kurumlarının tırları, araçları, e, kasaları açık vaziyette, üzerinde Nemrut figürleri, işte yöresel kıyafetler giymiş insanlar, işte ne bileyim folklor ekipleri falan. Bütün bu şehir boyunca Kahta'ya kadar bu festivalde gelen turistlerle beraber giderlerdi, gelirlerdi. Bir canlılık olurdu. Otel kapasitemiz o zamanlar yeterli olmadığı için insanlar evlerine misafir ederler turistleri. Şimdi turist geliyor ama turistin
Adıyaman'a katma değeri yok. Tıpkı bu menzil meselesi gibi. Menzile dünya kadar adam geliyor. Havaalanına inen uçakların yarısı menzile gelenlerle dolu. Ama Adıyaman'a bir kuruş faydası yok koyduklarının. Bu Nemrut'a gelenler de böyle transit geçişlerle, turlarla geliyorlar. Nemrut'a bayramda altı bin kişi gelmiş galiba. altı bin sayısının Adıyaman'a katkısı ne? Kahta'ya katkısı ne? Hiçbir şey, sıfır. E zaten bu adamlar burada kalmasın diye böyle bir şey de var. Yani devletin, hükümetin, e, turizmle ilgilenen sektörün de çok bu konuda eksiklikleri var. İşte Müslüman mahallesini salyangoz hesabına getiriyorlar. Nemrut'un dibinde bir tesis yapılmış. O tesiste mesela adam geliyor, akşam güneşin batışını, sabah güneşin doğuşunu seyredecek. O ara zarf süresince orada konaklaması lazım, oturması lazım, eğlenmesi lazım, içmesi lazım, yemesi lazım ama böyle bir şey de düzenlenmiyor. İçki içemiyor bu adamlar mesela. Yurt dışından gelmiş yabancı adam ya da yerli turist fark etmeksizin bu insanlara herhangi bir hizmet sunulmuyor. Hizmet sunulmadığı için de o insanlar orada kalmıyorlar. Akşam güneşin batışını seyrettikten sonra çekip gidiyor başka bir yere. Mardin'e gidiyor, Urfa'ya gidiyor, Diyarbakır'a gidiyor. Oralarda e, eğleniyor. Adıyaman yine hiçbir şey alamıyor. Bu yani biz turizmden payımıza düşeni garip e, takıntısı olan insanların hizmet üretmemesinden kaynaklı olarak kaybediyoruz. Benzeri bir durum dini turizm anlamında da. Safvan bin Muattal gibi elimizde müthiş bir şey var. Türkiye'de yeri bilinen tek sahabe Safvan bin Muattal, Muattal ve biz burayı da bir türlü canlandıramıyoruz. Orada da çok ciddi eksikliklerimiz var. <clears throat> Depremden sonra Samsat'ın yeniden oluşturulması sırasında niye Safvan bin Muattal'ın etrafında bu şehir yapılmadı? Neden orası bir canlılık kazanmadı? Elbette orası canlıysa insanlar da orada e, daha çok ikamet etmeye başlayacaklar ama böyle bir fırsat varken niye başından bu yapılmadı? O da ayrı bir konu. Safvan bin Muattal'a mesela niye e, ziyaretçi gelmiyor? Adıyamanlar bile gitmiyor çoğunlukla. Çünkü doğru dürüst tanıtımı yapılmıyor.
Kahta'da Selami Korkutata diye bir kaymakam vardı. Bu vatandaş böyle bir anda bizi şaşırtan işler yapmaya başlamıştı. Biyaneller, festivaller, dışarıdan sanatçılar, Türkiye'den ünlü sanatçılar, fenomenler falan geliyordu. Nemrut'u, Karakuşu Cenleri, işte birçok yeri, Antiku, Ant, e, Arsemiya'yı falan paylaşıyorlardı. Biz dedik ki ya müthiş şeyler oluyor Kahta'da. Adamın tayini çıktı, o işler de bitti, geçmiş olsun. Şimdi mesela
Kızılin var, keşfedilmeye e, çok geç keşfedilmiş, Adıyamanlar için keşfedilmiş bir alan. Dehşet bir yer. Kızılin yani e, belki her birinin ayrı ayrı lokasyon olarak çalışılması gereken, tur rehberlerinin, turizm firmalarının eğilmesi gereken alanlar ama orası değerlendirilmiyor. Kızılın'ı Adıyamanların bir kere önce Adıyamanların keşfetmesi lazım. Yani bir insan bir yere gittiği zaman, siz kalabalıklara götürdüğünüz zaman bugün sosyal medya diye bir şey var. İki selfie yaptıklarında bir dünya insana ulaşıyor bu alanlar, bu paylaşımlar. E getireceksiniz işte Adıyaman tanıtım günleri diye dışarı çıkartıyorlar. İstanbul'da şurada burada tanıtım günleri yapıyorlar. Hikaye. Bu hemşeri buluşmasının ötesine geçmeyen saçma sapan bir uygulama. Adıyaman tanıtacaksa kardeşim yerinde tanıtacaksın, buraya getireceksin, toplayacaksın herkesi, fenomenini, ünlüsünü, şununu bunu getireceksin. Burada çalıştaylar yapacaksın, konserler vereceksin. Böyle üç beş gün, bir hafta, on gün neyse bu süresi neyse, gerekiyorsa otuz gün, kırk gün, kırk gece düğün yapar gibi
yapacaksın bu işi. Cümle aleme duyuracaksın. Binlerce, yüz binlerce insan Adıyaman'a gelecek. Bu iş böyle olur. Şimdi arkadaşlar Ordu'dan tura bin, tura gitmişler ve turdan Adana'ya geçmişler. Ne var Adana'da abi? Ba- e, Portakal Çiçeği Festivali. Bütün Türkiye kalkmış Portakal Çiçeği Festivali için Adana'ya akın akın gitmiş. Eğleniyorlar, konserler. Herkesin yaşam tarzına uygun imkanlar var. Bir sürü etkinlik var ve bütün Türkiye oraya akıyor. Adıyaman'da bademi festivalini yapabilirsin. Badem çiçeği festivali yapabilirsin. Bademi kabuğu, bademi çekirdeği, ya ıvır zıvır. Tütün festivali yapabilirsin. elli bin tane şey sen de üretebilirsin ama çok da zorlamaya gerek yok. Nemrut festivali yapabilirsin. Konserler düzenleyebilirsin. Niye bu şehir e, bu kadar turizmle ilgili kaynaklarını hor kullanıyor? Niye bu kadar kötü yönetiliyor? Anlamak mümkün değil. Gerger'de kanyonlar, işte tut da yamaç paraşütü, Gölbaşı'nda kürek. Ya bunların hepsi bizim elimizdeki müthiş kaynaklar. Samsat'ta hakeza Safvan bin Muattal'la birlikte Samsatlı Lukianos. Yani Samsatlı Lukianos'la ilgili dünya kadar Avrupa'da şurada burada kürsüler açılmış, üniversitelerde akademik çalışmalar yapılıyor. Adıyaman'da bir tane çalıştay yapılmış bugüne kadar. O çalıştaya sunulan bildirilerin e, Adıyaman Üniversitesi tarafından çıkarılan kitabı bile ortada.
Kitap yok ya. Üç tane rektör değişti. Ben üç rektörden de bu e, şeyle ilgili, bildirilerle ilgili kitabı e, istedim. Üzerinde çalışalım, konuşalım, ne yapılmış, ne demiş diye, kim ne sunmuş diye. Bunu bile bulamadık. Ama kültürel e, faaliyetler, turizm, Adıyaman'ın yerel yerel insanına yönelik çalışmalar, görsel sanatlar, sahne sanatları falan bir gayret var fakat yeteri kadar karşılık bulamıyor. Üniversite bu konuda bir çaba sarf ediyor ama herkes gidemiyor. İnsanların kolay erişebildiği, kolay gidebildiği büyük salonların olması lazım. Yok. E, elindeki salonlara da arabası olamayan
Gidemiyor. Toplu taşıma yok. Toplu taşıma olmayınca belli bir kesim gidiyor. Belli bir kesim tamamen bu işten mahrum kalıyor. Sportif faaliyetlerde de maalesef çok önemli başarılar olmasına rağmen, özellikle amatör branşlarda çok güzel şeyler yapılmasına rağmen bu yine kadük geliyor. <clears throat> Gayret, gayret gösteren insanların emekleri de bu sefer heba oluyor. Çünkü ortada elle tutulur bir şey olmuyor. Elle tutulur şeyler olması lazım. Gençlerin, çocukların, kadınların, işte ailecek gidilecek profilde etkinliklerin çoğalması lazım. Üniversitemiz var, dünya kadar üniversite okuyan öğrenci var ama şenlik yok. Olması gerekiyor. Bunların hepsinin yapılması gerekiyor. Ya bunlar bizim yıkılmış, yok olmuş kentimizde her şey bitti de buna mı kaldık? Hayır abi, yollar da yapılacak, altyapı da yapılacak, binalar da yapılacak, kültürel ve sosyal etkinlikler de yapılacak. Biz nasıl bu travmadan çıkacağız? Bu insanlar Adıyaman'a geldiklerinde dışarıdan gelenler korka korka, biz burada korkarken onlar anneleri babaları daha çok yürekleri ağızlarında olmuyor mu? Bu şehirde her şeyin normal bir statüde, normal bir şekilde yürüyor olması lazım. Biz zaten Adıyaman olarak hep geriden geliyoruz. Çıkmaz sokak diyoruz Adıyaman. Çevremizdeki şehirler hep büyük şehirler ve inanılmaz etkinlikler, faaliyetler yapılıyor. Birçok şehir uyumuyor bile ya. Adıyaman'da saat sekizden sonra ışık yanmıyor. Çarşımız hayalet şehir gibi. Şehrin zaten belirli köşe bucak yerlerine konteyner kentlerle bir yoğunluk oluşmuş. Şimdi İndere ve Örenli'de bu yoğunluk bir, şey, bir kısmı da oraya atılıyor. <clears throat> Adıyaman'da hareketin olduğu tek yer var. Altınşehir. Altınşehir'in üniversite tarafı ve Gökkuşağı Caddesi. Başka yok. Bu şehir iki noktadan ibaret, iki merkezden ibaret gibi görünüyor. E, Türkiye Petrolleri'nin sahnesi olmasa bir oyun sergilenecek yer yok. Türkiye Petrolleri de hangi birine versin? Sah- işte oyun oynanacak Türkiye Petrolleri. Şiir programı yapılacak Türkiye Petrolleri. E işte konfer- konferans verilecek Türkiye Petrolleri. Üniversitenin de zaten rektörlük binası harap oldu. Orada da bir sahne kaybedildi. E, elimizde bir tane de Atson'un salonu var. Çok kısıtlı. Peri e, uygulama otelindeki salon çok güzel ama oraya gitmek ulaşım problemi var. Herkes gidemiyor. Gitse geri gelemiyor.
E ne kaldı? Şehrin merkezinde bir tek halk eğitim var. Halk eğitimde de biraz önce de söyledik. Işık problemi var, ses problemi var. Allah'a emanet ki Allah'a emanet olsa daha güzel olurdu eminim. Birilerine emanet edilmiş ama o emanete sahip çıkılmıyor. Böyle saçma sapan bir durum. Kültürel faaliyetler çok önemli ve Adıyaman'da daha fazla olmalı. Adıyaman Belediyesi'nden bu konuda özellikle gelen yaklaşan yaz sezonunda daha çok faaliyet bekliyoruz. Yetmez. Adıyaman Üniversitemizin e, çok ileri görüşlü, çok da çalışkan bir rektörü var. Dekanları var pek çok fakültemizin. Onlardan da bu tür faaliyetler bekliyoruz. E, valilik, işte hükümet kanadı olsun, bunlardan da faaliyet bekliyoruz. Abi bizi boğun, faaliyetlere boğun, etkinliklere, konserlere, şenliklere boğun. Bakın işte hatırlatıyorum, tekrara düşüyorum biliyorum ama beş bin tane adam gelecek motoruyla bu şehre ki arkalarında birileri de olsa bu daha da büyük bir sayı olacak. İşte e, araçlarıyla gelecek olan insanlar var. Burada bir hareket oluşacak. Adıyaman'ın tanıtımı yapılacak. beş bin tane motorlu insanın ilk defa bu şehre gelen ya da tekrar bu şehre gelen insanın Adıyaman'la ilgili paylaşım yaptığını düşün. Ya Nemrut'ta yapacak, orada yapacak, burada yapacak, Safvan bin Muattal'da yapacak, Kızıl'inde yapacak, yapacak da yapacak. Her yerde paylaşım yapacaklar. Bu şehrin tanıtımına muhteşem bir katkı sunacaklar. Biz böyle katkı sunulabilecek olayları çoğaltmak yerine bunları nasıl köreltiriz, nasıl eksiltiriz? Aman bunu belediye yapmasın, aman bunu hükümetin kanadı yapmasın, o yapmasın, üniversite yapmasın, bu yapmasın. Kimse hiçbir şey yapmasın o zaman olmaz. Adıyaman'a çok büyük etkinlikler lazım. Adıyaman'ın kültürel ve sanatsal etkinliklere, görsel etkinliklere, işte fotoğraf sanatçıları var Adıyaman'da, bunların çalışmalarına, e, off-road kulüpleri var, başka başka şeyler var. Aslında çok şey var ama ortaya çıkartamıyorlar. Bunlara ön e, açılmıyor, yer açılmıyor. Bu çalışmaların yapılması lazım. Adıyaman'ın kaymakamlarının tıpkı Selami Korkutata örneğinde olduğu gibi bu işe birazcık daha eğilmeleri lazım. Gölbaşı'nda Tarık Buğra Seyhan gerçekten vizyoner bir kaymakam. Çok önemli bir profil. Pek çok şeyle uğraşıyor ama adamın zaten e, bu yıkılmış Gölbaşı'nı ihya etmek, inşa etmekle ilgili uğraşından, uğraşısından dolayı pek vakti yok anladığım kadarıyla ama Gölbaşı'nda da bazı şeylerin tekrar yapılması lazım. Belediye Başkanı İskender Yıldırım'ın da bu konuda katkı sunması lazım. Gölbaşı insanı, Besni insanı, Kahta insanı, Adıyaman'ın tüm ilçelerindeki insanlar, Adıyamanlılar, başka şehirlerde yaşayan insanlardan eksik değiller. Fazlamız da var. Çok şey de yapabilecek kapasitedeyiz.
Sadece imkanların biraz, kaynakların biraz doğru kullanılması lazım. Biraz da ön açılması lazım. Yapım, yapmak isteyenlere, bir şeyler yapmak isteyen insanlara da fırsat tanınması lazım. Takoz olunmaması lazım. Tek söyleyeceğimiz bu. Ee, daha fazla sosyalleşmemiz gerekiyor. Bu travmayı atlatmak için konserlere ihtiyacımız var. Tiyatroya ihtiyacımız var. Sinemaya ihtiyacımız var. Ama konuşmamın başında söylediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi şu halk ve vatandaş tanımı yapan arkadaşların hepimizin bir olduğu gerçeğiyle bir önce yüzleşmesi lazım. Dezavantajlı bölgelerde yaşayan insanlara öncelik tanınması lazım. Arabası olmayan insanların da gidebileceği etkinlikler yapılması lazım. Sadece arabası olanlara yönelik yapılacak etkinlikler kadük kalıyor. Belli bir kesime hitap ediyor. Belediyemiz Fortuna Cafe diye bir yer açtı. Allah aşkına minibüsle gidebiliyor musunuz? Hayır. Otobüsle gidebiliyor musunuz? Hayır. Arabanız yoksa gidemiyorsunuz. Yürüyerek bile gidemiyorsunuz. Peki bu bir sosyal tesis değil mi? Belediye tesisi değil mi? Neden o zaman yapıldı bu? Saçma sapan bir şey. Dezavantajlı bölgelerde ağırlıklı olarak bu işlerin yapılması lazım. Bu şehrin her bölgesinde farklı farklı Altınşehir'deki merkezler gibi merkezler oluşması lazım. Pek çok çarşı oluşması lazım. Bu merkezlerin her birinin de kütüphanesi, etüt salonları, e, sinema ve kültürel faaliyetlerin yapılacağı kültür merkezlerinin olması lazım. Bu şehrin daha bir tane kültür merkezi yok. Besni'de bile bizim ilçemiz kocaman bir kültür sarayı var, kültür merkezi var. Adıyaman'da yok ya. Durum bu kadar vahim. Eyvallah.